AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, yapımında sona yaklaşılan yeni Elazığ Stadyumunu gezdi. Milletvekili Bulut'u stadyuma gelişinde Gençlik Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren ve yüklenici firma sahipleri karşıladı. İncelemelerinin ardından değerlendirmelerde bulunan Metin Bulut, stadyumun yapımı için önemli çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Bugün yine Elazığ stadyumumuzdayız. İnşaatı devam eden diye hep başlamıştık ama inşaatı biten diyelim artık. Bugün e, çimlerin de serildiğini görünce gerçekten çok mutlu olduk, çok keyif aldık. Hem bordo beyaz hem de yeşil çok yakışmış. E, bu yönüyle çok güzel bir ambiyans ortaya çıkmış. Malumunuz kamuoyunun çok yakından takip etmiş olduğu e, yatırımlardan bir tanesiydi. Elazığ'da çok uzunca süre dillendirilmiş e, iş, işletmelerden bir tane, yatırımlardan bir tanesiydi. E, nasip oldu, diğeri yıkıldı, yerine yenisi inşa edildi e, ve bugün bu inşa edilmiş olan stadyumun hemen hemen son e, aşamasındayız. Yaşayan bir stadyum e, inşa ettik. Sadece e, ayda bir, haftada bir sadece maçların yapılacağı, on beş günde bir maçların yapılacağı bir stadyum değil. E, dükkanlarıyla, A V M'siyle, rest-, A V M tarzı dükkanlarıyla, e, restoranlarıyla ve kapalı spor salonuyla yedi tane farklı branşın aynı anda, e, idman yapabileceği alanlarıyla gerçekten, e, Türkiye'deki yaşayan stadyumlardan bir tanesine, e, Elazığ'ımız, e, kavuşmuş oldu. Elazığ'ımız bununla, e, buluşmuş oldu. Ben e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, e, bu yatırımın, e, kazandırılmasıyla alakalı onların da çok büyük katkısı oldu. Evet, malumunuz bu stadyumun, e, yatırımının, e, konuşulduğu dönemde, e, ekonomik bir zorluk yaşanıyordu. Yeni yatırımlara başlanılmaması konusunda bir kanaat vardı ama o gün yoğun, e, girişimler, yoğun mücadele. Sayın Bakanlığımızın da, e, teklifiyle Sayın Cumhurbaşkanımıza biz o, o gün gidip durumu, e, izah edince bu yatırıma başlandı ve çok kısa zaman içerisinde de, e, bitirildi. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gençlik Spor Bakanlığımıza, yakından işi takip eden Gençlik Spor İl Müdürümüze, İl Müdürlüğümüze ve, e, yüklenici firmaya gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Her yönüyle, e, Elazığ'ımıza, bölgemize, e, yakışan, e, bir stadyum oldu. İnşallah bu güzel, e, yapıyı çok güzel bir şekilde de açmayı planlıyoruz. Sadece bir kurdela, e, kesip, e, açacağımız bir stadyum, stadyum olsun istemiyoruz. Yani inşallah böyle görkemli, coşkulu bir şekilde bu mutluluğu, bu sevinci bütün Elazığlı hemşehrilerimizle paylaşmak istiyoruz.